Sen o dediğimden koydun mu?
Koydum aşkım. Sen o dediğimi dövdün mü?
Dövdüm dövdüm.
Ha, al al. Bunların hepsini döv. Dövmeden koymayalım.
Hepsini bol bol koy, tamam mı?
Aşkım, ne diyorsun? Bunun hepsini koysam sence de daha hızlı etki etmez mi?
Etmeli. Etmesi şart. Çünkü vaktimiz yok.
Ha? Nihayet bitti. Ben çok heyecanlıyım.
Şuna baksana, eksik bir şey var mı?
Bakayım. Her şey tam. Okan'ım, sen şunu tut da ben bir tahta kaşık alıp geleyim.
Abi? Siz ben yokmuş gibi devam edin. Kolay gelsin.
Her şey bitti. Her şeyi kullandık. Bir daha yapamayız. Acaba şu üstten parmak mı atsak?
Bırak bırak. Cam kırığı dolu onun içi.
Doğru. Benim cam kırıklarım var.
Bilerek yapıyor ya. Yemin ederim bilerek yapıyor ya.
Ama bu kadarı da olamaz ki. Kimin nazarı bu? Nazar değil bu, nazar üstü. Kem gözler artık yeter. Neden böyle şeyler bizim başımıza geliyor hep Okan'ım?
Ulan Civan. Ulan Civan. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Niye her şey bizim saadetimize karşı? Sanki mahsustan her şey ters gidiyor. Ben korkuyorum. Ya her şey böyle aksilikli olursa? Ha? Her şey böyle bilerek ters giderse, biz de kırılırsak bu kavanoz gibi, paramparça dağılırsak.
Vildan!
Ne oluyor ya? Niye bakıyorsun öyle?
Kem gözler gitti.
Ne?
Kem gözler gitti diyorum, koş!
Kocacığım.
Karıcığım.